Arkadaşlar, hazırsanız bu videoda Habbo'da uzaya gideceğiz. Bu daha önce yapılmamış bir şey. Nerede? Uzaya gitmek bir beleş diyor. Arkadaşlar, bu arkadaşımız bizi odaya götürecek. Odaya ne aman, uzaya. Selamlar. Uzaya gitmek istiyorum. Şuraya ok karası koymuş herhalde. Şuradan gideceğiz arkadaşlar. Bastım ben buraya. Tabii ki de sizi Yavuz Bey alalım. Yolla beni. Evet arkadaşlar. Mekiğimiz kalktı. Tüm yolcuların dikkatine. Biraz hızlı bir uçuş oluyor. Oo, geldik bile arkadaşlar. Işık hızında gittik ve şu anda uzaydayız. Tamamdır. Geldik uzaya arkadaşlar. <laughs> Habbo'da beynimizin %100'ünü kullanırsak ne olur?